Kendinin farkında olacaksın. Böbürlenmeyeceksin. Her zaman kendimin farkında.
Devam. Hadi abi. Bak bir şey diyeceğim. İki gündür <laughs> çok istiyorum oynamayı. Mustafa çıkıyorsun. Yazıyorum R S defterine, haberin olsun.
Dostum dediğim gibi yani siz ne zaman isterseniz çıkabilirsiniz.
Sayı en çok. Önce, Önce kazanalım.
yok. Bu iki gündür ben iyiydim o yüzden. Atışlar biraz bana hitap ediyordu.
Evet, evet.
Yok, dünkü bize hitap ediyordu. Dünkü gayet bana hitap ediyordu.
Ama ben daha büyük şey
Ben daha çok sayı aldım.
Arkadaşlar ben Ben kendimi evet.
bir şey diyeceğim. Takımca kazanalım da. Kim?
kritik zamanlara Merak etmeyin.
Ya aynen ya.
Ne? Ne? Şey yazdım hadi.
Ya sen bugün bir sayını aldın, sıkıntı yok.
Ben kendimi kritik zamanlara saklıyorum. Hakkınızı helal edin.
Hadi bu şey.
Alışma
<laughs> Mini oyunu falan mı? <laughs>
Alışma evresi.
Mini oyunu.
Mini oyun olsun. Yengeç oyunu falan.
Bu atışı beğenmemiştim.
Canı sağ olsun.
Bu atış senin atışında aslında da.
Evet.
Of,
Yapamadım.
Parkurda bir şeyin yoktu. Atışın çok bozuldu.
Evet.
O dinlemikti. Senin elin sıcak dedik ama kum torbası herhalde yordu mu, ne yaptı? El ayağı.
Yordu değil ya. Parmak ucuma geldi. Bak son iki attım, devirdiğim hep avuç içimden attım. Parmak ucuna hep kapattım ya.
Nefes al dedik, duydun mu?
Yok, çok gürültü var, duymadım hiçbir şey.
Arkadaşlar bunu size en içten samimiyetimle söylüyorum. Bir daha bu konuları da konuşmayız. Potaya girmek, adımın yazılma ihtimali beni zerre düşündürmüyor.
Senin bağışıklığın var zaten.
Heh.
Biz de zaten öyle bir şey düşünmüyoruz.
Ay o beni hiç rahatsız etmez. Ben sadece takım kazansın istiyorum.
evet.
Potaya girmediğim için değil, takım kazandığı için mutluyum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kazanma duygusu güzel bir şey ya.
Heh, Onun için mutluyum.
Kazanma duygusu insanı en azından huzurlu kılıyor bir şekilde.
Hiçbir şey şey yapmıyorum. Şu evrimin boş konuşmaları beni çok rahatsız ediyor, biliyor musun? Ha? Hiçbir şey rahatsız etmiyor. Şu evrimin boş konuşmaları beni çok rahatsız ediyor.
Ama Evrim şimdi performans yapamadığı için bir yerlere
Çenesine vuracak değil mi?
Çenesine vuracak.
Ağzına vuracak.
Yok, bir yerlere tutunmak isteyecek yani.
Senin benim oğlumun ayağını kaydırmaya çalışacak.
Yani bir şey kaydıramaz da böyle.
Ayak kaydırma değil yani.
şey yani ya.
Ha mesela böyle hemen hemen dönmezsen böyle hemen.
Yani ayak kaydırma ne, kimin ayağını kaydırma? O anlamda demiyorum da yani.
Şey gibi.
Ona cevap vereceğiz, oradan hikaye yaratacak falan pişman.
Ben dedim ya, Ogeday dedi ya, Ogeday dedi yani gereksiz.
Cevap diyorum Evet
Ben de onu dedim yani.
Hayır mesela bir de biriyle alver yaparsan değil mi? Mesela bir laf söylersen bir şey söyler, ilk yani kaliteli bir şey. Direkt böyle çirkinleşiyor böyle. yani belden aşağı gibi, anladın mı?
Hayır, bir de şöyle bir şey.
Böyle.
Kendisi altıda sıfırda yapmıştır, yedide sıfırda yapmıştır, üçte sıfırda yapmıştır. Gelip de buradaki eski takım arkadaşına yani Oradan vurması çok yanlış ve çok çirkin ve sen <laughs> yani takım arkadaşın.
Çok muhatap olmak istemiyorum, evet. Yani daha. Daha dün evet, yani. Kaç defa kurtarmış bu çocuk seni, anladın mı?
Aynen öyle.
Dominik'te haftanın ilk dokunulmazlık oyunu ve en iyilere kalan mücadelede kazanan Ünlüler Takımı oldu. Tebrik ediyoruz.
Güzel bir mücadele oldu. Açıkçası ilk turda kazanan ve ikinci turda kazanan takımlar farklı olunca en iyilere kalan mücadele oldu. Oyunun içinde ortak engelde, özellikle küre engelinde Atakan ve Adem'in, Adem ve Hikmet'in bazı sürtüşmeleri oldu, diyalogları oldu diyebilirim daha doğrusu. Ama ben çok uzun bir süreyi geride bıraktığımız için fazla bu konuları konuşacak süremiz yok. Bunun yeri konsey olacak arkadaşlar. Görüntülere de baktık. Üstüne konseyde bolca ve rahat bir şekilde konuşabilirsiniz. Hem de diyalogların da uzamasını istemiyorum. Zaten oldukça yoruldunuz. Uzun bir gün de oldu. Gönüllüler takımına tek söyleyebileceğim şey, yani ikinci turda ayağa kalkış, kazanma ama sonu getirememeyi görüyorum. Ayşe ile konuşmak istiyorum. Ayşe, en iyilere kadar uzatabildiğiniz mücadeleyi ancak en iyilerde olmadı Ayşe. Zorlu bir konsey sizi bekliyor ve haftanın ilk eleme adayını oylayacak bir isim yazacaksınız.
Yani şöyle, takımdan önce özür dilerim ya, e, yapabildiğimin en kötü atışını yaptım gerçekten best of'ta. Asıl en iyi yapmam gereken yerde e, tam tersi oldu. Yani e, kendimce bir çözüm bulmaya çalışıyorum. İlk yaptığım hata bence şeydi, kum torbasını e, parmak ucunda çok tuttum. O hatayı da ikinci oyunumun sonu buldum ama benim için geç oldu. E, bir diğer hatam da bence Nisa'dan önde gelmeye ya da başa baş gelmeye çok e, takıldığım ve oraya full odaklandığım için belki de atıştaki odağım kaçtı. Yani e, sürekli bir şeyler oldu. Bahaneler değil tabii ki bunlar, sadece öz eleştiri. Şimdi birini yazacağız. E, takıma gelir gelmez ilk oyun, ikinci oyunda da hani bunu kaybedip böyle bir başlangıç olsun istemezdim. Güzel bir başlangıç yapabilirdik ama Nagihan hani birinci turda soğuk kaldı diye bir de hani sayı almadı Nisa'dan ya da ben Nisa ile hiç oynamadım ya da o evrimle hiç oynamadı. Ya sürekli böyle bir karmaşıkta kaldık yani. Bir çözüme gidemedik. Son karar neyse takımcı ona karar verdik. Onda karar kıldık. E, hayırlısı olsun, bir isim yazacağız. Bizim için tabii ki hiç iyi bir an olmadı ama yapacak bir şey de yok.
Teşekkür ederim. Ünlüler takımında bugün öne çıkan özellikle iki isim vardı. Şöyle bir baktığım zaman skora büyük katkıları oldu. Mücadeleye direkt olarak performansları etkiledi. Özellikle dokuzda yedi yapan bir Adem vardı ve hiç yenilmeyen de bir Nisa vardı. Adem, kısaca senden duygularını öğreneyim. Bugün rahat bir konsey geçireceksiniz. Eksilen takım ama ilk dokunulmazlığı kazanarak da moral depolamış oldunuz. Böyle önemli bir rakibe karşı sizin için bence çok iyi bir sonuç oldu diye düşünüyorum.
Mutluyuz tabii ki. Ee, ödül oyunu kazandık. Ondan sonrasında dokunulmazlığı kazanmak bizi çok mutlu etti. Hani burada hepimize bağırıyoruz, birbirimize çok destek oluyoruz. Mesela şu anda sesim bile kısıldı. Ama mücadeleye, bu, bu mücadeleye bir şekilde katkıda bulunmak gerçekten beni mutlu ediyor. Bir şekilde dinlenip tekrardan kendimizi yeniliyoruz ve bir sonraki parkura da daha dinamik bir şekilde çıkıyoruz. Bugün tüm takım arkadaşlarım elinden gelen her şeyi yaptı. Herkes mücadelesini sonuna kadar verdi. Karşı takım da iyi mücadele etti. Ee, tabii ki ufak tefek tatsızlıklar yaşandı ama dediğim gibi bunlar yaşanılabilir. Yani sonuçta biz de insanız. Karşılıklı birbirimize yanlış cümleler de kurduk. Özür dilemesi gereken yerlerde de özür diliyoruz zaten. Ee, Karşı takımı tebrik ederim. Güzel bir mücadeleydi. İnşallah devamı gelir.
Teşekkür ederim. Ve sıra geldi dokunulmazlık sembolüne. dokuzda yedi yaparak takımına büyük bir katkıda bulundu Adem ama bugün yenilmez bir Nisa vardı. dörtte dört yaptı. Final sayısını aldı. Bu dokunulmazlığı da tabii ki vermezsem olmazdı. Tebrik ediyorum. Dokunulmazlık senin ve takımının Nisa.
Devamı gelsin.
Hemen bir cümle rica edeceğim Nisa senden. Mutlusun, iyiydin. Tebrik ederim. Neler düşünüyorsun?
Ya inanılmaz mutluyum yeni takımda. İki tane oyun oynadık ve bir tanesi inanılmaz önemliydi. İkisini de kazandık. İnşallah devamı da gelir. O kadar.
Peki. Teşekkür ederim. Arkadaşlar zor bir konsey var Gönüllüler Takımı adına. Bir isim yazmanız lazım. Oylamaya gideceksiniz ve haftanın ilk eleme adayını siz belirleyeceksiniz. Gönüllüler Takımı için zor bir konsey dediğim gibi Ünlüler Takımı dokunulmazlığı kazandınız. Ödülü de kazandınız. Afiyet olsun ve buyurun gidebilirsiniz. Sağ olun.
Yeni yazılıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Yeni yazılıma.
<laughs> ee, Adem dün dedi ki inşallah bizim haftamız kazandığımız... Şşt, bakma. Kazandığımız gibi devam eder ki devam etti. İnşallah daha da devamı gelir.
İnşallah.
İnşallah.
Ve yeni takıma hayırlı afiyet bal şeker olsun.
Hayır, Bal şeker olsun.
İlk dokunulmazlık ödülümüz.
Evet.
Vallahi.
Hadi afiyet olsun.
Çok oldu.
Yani şimdi bir konseyimiz var ve bu konseyde büyük ihtimalle Hikmet'in adı çıkar diyorsunuz. Ben bir ihtimal...
Bak çıktığı an yarın daha da şey olacak. daha sinirli.
Ne olacak? Hadi bir konseye gidelim Adem Kılıççı.
Pizzanın son...
Hadi. Seri, acil, lezzetli lezzetli.